Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Esaret dizisi resmen başlıyor diyebiliriz. Oyuncular yeni sezon çekimleri için sete geldiler bile. Peki yeni sezonda ne ne zaman başlayacak? Eylül ayının ikinci haftası veya üçüncü haftası, haftası başlaması bekleniliyor arkadaşlar. Çünkü çekimler ancak başladı. Bu yüzden ilk olarak Eylül, Eylül'ün ikinci haftası bekleniyor. Olmaz ise diğer haftadan sarkacaktır arkadaşlar. Peki kimler Esaret dizisini özlediler? Bir an önce başlasın istiyorlar. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Yeni sezon bir zaman atlamasıyla başlayacak. Biliyorsunuz sezon finali bölümünde Hira öldü olarak gösterildi ama ölmediğini sete geldiğinde de anladık. Zaten herkes de biliyordu ölmediğini. Yeni sezonda da Hira karakteri devam edecek Esaret dizisine. Arkadaşlar merak etmeyin bu konuda. Peki Orhun Hira'nın yaşadığını ne zaman öğrenecek arkadaşlar? Açıkçası ben Orhun'un öğrendiği zaman o zaman koş, koşup Hira'ya sarılamayacağını, bir durumda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu bir ya evlenmiş olur ya da başka bir şey olur. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Yorumlar kısmında sizler de fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla.